Etapta açılır bilmiyoruz. Çok büyük, çok devasa bir alan. Ta 1990'lı yıllarda başladı. Bir türlü bitirilemedi. Çok çok büyük bir projeydi. O zamanlar Türkiye'de AVM'ler bile yaygın değilken bu projeyi başlatmak bir ileri görüş için. Ama bu projenin gecikmesi de o kadar bu pastada gecikme kaldı. Şu anda şu alan, şu boşluk alana kadar normal bir AVM alanı kadar. Sanırım bu bir etap olarak düşünecek. Şurası var. Otopark girişi. Şurası ayrıca bir etap olarak düşünecek, açılacak sanıyorum. İçeride de dükkanlar var. Dışarıda açılan bölümü de var. Yani Sakarya Cadde 54'ü düşünürsek Sakarya'daki Cadde 54'ten daha büyük olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü biliyorum. Şurası da bir alan. Örneğin. Üçüncü etap olarak düşünülecek burası. Büyük ihtimalle. Şu açılmış alan zaten belli, zaten faal olduğu. Pencerelerden belli. Ama en baştaki sanırım birinci etapın açıldığı söyleniyor. Biz zaten birinci etaba doğru gidiyoruz. Evet. Tekrar başını gösterelim. Diğer başını gösterelim. İçinde bir cami de var. İçinde bir cami de planlandı. Bu cami niye planlandı? Çünkü burası eskiden bir pazar yeriydi. Bu pazar yerinin içinde ne varsa korunmak istendi. O zamanlar cami vardı orada. O caminin yerine, yıkılan caminin yerine yapılma planlanmıştı. Başka ne vardı orada? İşte kıymalı pide satanlar, balıkçılar burada vardı. Buralar ise pazar alanıydı. Daha sonra bu pazar, salı pazarı buradan alınmadı ama yollara kurulmaya başladı. Bakın bu kadar değil. Arka tarafı da var bunun. İçi, ortası boş meydan. Yani çok büyük bir alan. Evet, orada ne yazıyor? Pazar Hal Camii ismi verilmiş. Şu cami. Güneşte de çok iyi göremiyorum. Açılan birinci etaba gidiyoruz. Bakın burası da değil. Açılan böyle. Şu anda cami görünüyor. Herhalde arka taraftan dolaşacağız. Birinci etaba, açılan birinci etaba ulaşmak için. Otoparklar tabii her yerde var. Bu arada burası da işte böyle yıllardır bu şekilde pek gelişmedi, böyle kaldı. Niye böyle kaldı? Çünkü buradan pazar götürüldü. Köy pazarı götürüldü. Onun için buralar böyle kaldı. Şehir İyaş AVM civarında gelişti. Buralarda kendi çapında daha az. Yani hemen hemen yok denecek kadar az bir şekilde bir ilerleme kaydetti yıllar içinde. Evet.
AVM'deki Pazar Camii'ne ulaştık. Şimdi birinci etabı açıldı diyordu. Bakalım birinci etaba girişine nereden ulaşacağız? O çok başta. Oo. Bizim düşündüğümüz yerde değil. Ben buralarda düşünüyordum. Bakın, öbür taraftan girmek gerekiyormuş. Öbür taraftan girmek gerekiyormuş. Isparta Belediyesi Ticaret ve Kültür Merkezi. Burası tamamlandığı zaman iddia ediyorum Türkiye'nin en büyük AVM'si olacak. Türkiye'nin en büyük AVM'si olacak. Çünkü sadece birinci etap açıldı deniyor. Açılan bölüm bence %15'i bile değil. %15'i bile değil açılan bölüm. Videonun başından beri açılan bölüme ulaşmak için uğraşıyorum. İçinde bir cami barındırıyor. Ortada şu boşlukları görüyorsunuz. Ben biraz güneşte kaldım. Ekranı da tam göremiyorum. İnanılmaz bir proje. Ve tamamlayamadı. Kaç belediye başkanı geldi burayı tamamlayamadı. Tamamlandığı zaman ise yani içine dolaşmak herhalde saatler sürecek gibi geliyor bana. Çok keyifli olacak. Buranın tamamlanmasını bakalım. Görmek nasip olacak mı? Çünkü 30 yıla yaklaştı. Kimlerin ömrü yetecek bilmiyorum. Birinci etapı açıldı. Yani bu belediye bu şekilde çalışırsa bu dönem 3-4 yılda belki tamamlanır gibime geliyor. Büyük ihtimalle de tamamlanmayacaktır. Çünkü alan çok büyük. Hala biz açılan birinci etaba ulaşmaya çalışıyoruz. Birinci etaba ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, şu bayrak yıkılan kültür sinemasının yerine kültür merkezi açılmış buraya. İçeride BİM var. Sanırım BİM var içeride. Evet. Kapı burası mıdır? Evet, biz devam edelim. Şu arada yere bir şey düşürdüm. Onu alıyorum. Evet, biz devam edelim. Gölgeye geçmem lazım benim. Canlı yayın olduğu için. Evet, içeriye girmeye çalışan insanlar inanılmaz. İnanılmaz. Şimdi bir gölgeye bulup bisikleti dayayıp biraz daha elimden düşürdüğüm bir parça var. Evet. Biraz da işimi rahatlatmam lazım. Evet. Şimdi bisikletimi koydum. Dediğim gibi tekrar bisiklet kilitlemeye geleceğim. Ama Isparta'da gerçekten bisikletler kilitli değil. Sakarya'daki gibi hırsızlık olayları yok maalesef. Evet, şu kapıdan gireceğiz. Isparta Ticaret ve Kültür Merkezi'ne. Evet, şimdi canlı yayını kapatalım.